Tam 1700 yıl önce bugün İznik'te, 1700 yıl önce İznik'te olağanüstü bir olay yaşandı. İncil'lerin bazıları reddedildi, bazıları kabul edildi. Yani ortaya bir hikaye çıktı. Bugün Papa'nın buraya gelecek olması da olağanüstü bir olay tabii ki. Tabii ben Papa'ya hoş geldin diyorum. Bir misafir olarak kendisini karşılamaktan mutluluk duyuyoruz. Vatikan'ın dünya barışına olan katkılarını da çok önemli buluyoruz. Ben ilahi bir planın merkezindeyim. Dünya bunu anlayamadı. Tabii yanlış şeyler söyleniyor. Yok teröristtir, yok şudur. Hayır, terörist Netanyahu. Netanyahu denilen satanist, siyonist canavar. Teröristin ta kendisidir. Tabii Vatikan da benimle aynı görüştü. Bu açıdan yine biz Vatikan'la dostluğumuzu devam ettirmeliyiz. Ama bu arada çok cahil, ilkel komplo teorileri var. Yok Papa şuraya bunun için gel. Hayır ya, sadece bir kendi inancını burada dünyaya ilan etmek için geliyor. Biz de saygıyla karşılıyoruz kardeş. Senin dinin sana, benim dinim bana. Dinde zorlama yoktur. Biz din özgürlüklerine saygı duyuyoruz. Olay bu kadar basit.
Yıllar boyunca hakkınızda çok sayıda komplo teorisi üretildi. Bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu teorileri şöyle üretildi. Bu teorilerin en önemlisi biliyorsunuz. Yok Sovyetler hikayesi, yok Bulgaristan hikayesi. Bunu NATO üretti. Sovyetlerin Papa'yı vurduğunu falan iddia etti. Sovyet İmparatorluğu'nun yıkılmasında önemli bir rol oynadı bu hikayeler. Tabii ki bu olayların arasında ben bilerek yer aldım tabii ki. Sovyet İmparatorluğu'nun yıkılışı için. Yani bunları pek önem vermemek lazım. Hepsini açtık yani. Ya ben anlayışla karşılıyorum çünkü medyanın da işte görünen hikayelere karşı bir ilgisi var, tepkisi var, herkesin bir ideolojisi var. Tabii farklı düşüncelere anlayışla bakmak lazım. Ben medyaya düşman falan değilim ama kendimizi daha iyi anlatma fırsatımız olacak ileride tabii. Olağanüstü muhteşem bir sinema, televizyon filmi belgeseli yapmayı planlıyoruz. Bütün dünya bizi daha iyi anlayacak. Ya açık ve net olarak söylüyorum. Papa'ya hoş geldin diyoruz. Yani Türkiye'nin de Papa'yı en güzel şekilde karşılamasını ve yolcu etmesini temenni ediyoruz. Ya dost olalım yani, Vatikan'la dost olmamız gerek. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Bugün Milyarlarca insan dünyanın her tarafında gereksiz yere kavga ediyorlar. Afrika'da, Asya'da gereksiz kavgalar, tabii bu dini kavgalar değil. Vahşi kapitalizmin ürettiği, vahşi siyonizmin ürettiği kavgalar bunlar. Bakın, bunun altını çiziyorum. Bakın, satanist, siyonist çeteler inançlı insanları birbirlerine kırdırıp kendi iktidarlarını korumak istiyorlar. Biz bu tuzaklara asla düşmeyelim. Bunu milyarlarca insan, biz diyorum, milyarlarca insanı kastediyorum. Huzur içinde yaşayalım. Dünyanın yeterince problemi var. Papa'ya da hoş geldin diyorum. Umarım bugün, yarın İznik'te, İstanbul'da Papa'yla bir oturup konuşuruz. 2 dakika, 3 dakika.